Değerli izleyenler, Turan ordusundan Rusya'ya son ikaz. Evet, Turan ordusundan büyük ikaz. Şuşa beyannamesi, evet beyannamesi sonrasında Turan Hava Kuvvetleri tatbikatı başladı. Azerbaycan MiG yirmi beş ve yirmi dokuz uçakları, Katar'ın Rafale uçakları ve Türk F on altıları ile Pakistan'ın J F on yedileri gövde gösterisinde bulundular. Evet, Anadolu Kartalı tatbikatına Turan ordusu diyeceğimiz kuvvetler Şuşa beyannamesi sonrası apar topar tatbikata katıldılar. Hava kuvvetleri olarak Rusya'ya ciddi bir uyarı demek bu. Katar'da bizden. Evet, Katar'da Azerbaycan sevgisi çok büyük. Türklere karşı sevgi çok büyük. Ayrıca Pakistan'ı anlatmaya gerek yok. Dün Genelkurmay Başkanı Bakü'deydi. Anadolu Kartalı tatbikatı resmen Şuşa beyannamesi sonrası büyük bir gövde gösterisi. Pilotların bilgi, beceri ve tecrübelerini paylaşması ve sıkı durun, bir ve beraber ahenkle çalışması hedeflenen bu tatbikat tek bir ordu hüviyetinde yapılıyor. Türk F on altıları tabii ki çok deneyimli. Terörle mücadele dahil, yurt dışı operasyonları dahil birçok operasyonu başarıyla yürüten bu uçaklar bu tatbikatta ışık tutacaklar. Azerbaycanlı pilotlarımızın Türkiye'nin savaş tecrübesi, hava kuvvetlerinin savaş kabiliyetleri konusunda çok önemli bir ivme kazanacak. Yaşasın Azerbaycan! Katar'ın Rafale uçakları da son model. Fransa'dan aldılar ve modern uçaklar, özellikle akıllı mühimmatları F on altılar gibi kullanan, manevra yeteneği çok güçlü olan Rafale uçakları. Turan ordusunun pilotları, bu cesur pilotlar, bu güçlü pilotlar şu anda poz veriyorlar. Putin, Lavrov, Şoygu, bu kareye iyi bakın. Yani Azerbaycan'a gelmek, bu kareye bakmak, evet, ikisi arasında bir bakın. Bu kare adamın canını yakar. Ey Rusya, işte hava kuvvetleri tatbikatı kardeşimizin yalnız olmadığını gösteren, savaş yeteneklerimizi bir ve beraber kullanma yetiyimizin olduğunu gösteren kareler. Evet, MiG yirmi dokuz ve yirmi beşler. Pilotlar ayrıca eğitim alacaklar. Türkiye, Katar ve Pakistan uçaklarıyla önemli ayrıntılarda ve önemli rol alacaklar. Uçaklar eski, merak etmeyin. Azerbaycan'ın J F on yedilere kavuşacak. Bu uçaklardan kurtulacak. Artık bu uçaklar hurdaya ayrılacak. Çok az kaldı. Türkiye yeni üreteceği milli muharip uçağı Azerbaycan'dan esirger mi? Tabii ki esirgemez.
Evet, Fransa'nın gördüğünüz gibi Rafale uçakları önemli bir artı. Yani Katar aldı. Katar'da bizim kardeşimiz ve bunu kullanmayı çok iyi biliyorlar. Rafale uçakları şu anda kardeşimiz olan Katar tarafından bu tatbikatta Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde imzalanan Şuşa Beyannamesi ruhuyla uçuyorlar. Bir ve beraber aynı anda eşgüdümle yapılan bu tatbikat çok güçlü bir gövde gösterisi aslında. Pakistan'dan Azerbaycan'ın alacağı uçağı görüyorsunuz. J F yüz on yediler. Evet, Pakistan'da bu uçaklara kavuşacak. Ee, Pakistan'dan alınacak bu uçaklarla Azerbaycan bu uçaklara kavuşacak. yirmi bir tane olacak Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nde. Bir tane acil olarak teslim edilecekti. Onun teslimini bekliyoruz. Daha sonra üç beş derken toplam yirmi bir bulacak. Azerbaycan'ımız Pakistan'dan bu görüntüde gördüğünüz uçaktan alacak. Yani Pakistan'ın bu uçaklarını, ürettiği bu uçaklarını, J F on yedileri Azerbaycanlı pilotlarımız burada iyice inceleyecek. Gerekirse uçuş yapılacak. Evet, mükemmel adımlar bunlar. Yani Azerbaycan'ın havası savunmasız değil diyoruz. Azerbaycan'ın hava kuvvetlerini görmek isteyen buraya baksın. Bizim hepimizin uçakları kardeşimizin uçakları sayılır. Evet, ülkeler birbirlerinin uçaklarını kontrol ediyorlar. Birbirlerinin uçaklarına bakıyorlar. Pilot kokpitine girerek bütün incelemeleri yapıyorlar. Ama Türkiye'nin önemli bir durumu var. Özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye, evet Türkiye bu uçaklarda modernize ettiği yazılım sistemleri dahil birçok yeni aksamı son teknolojiyle donattı. Yani çok uzaktan bir uçağı, evet, at, utunu, at unut mantığıyla vurabiliyoruz. Anadolu Kartalı tatbikatı dünyaya mesaj. Konya'dan fotoğraf ve videolar geldikçe tabii ki mutlu oluyoruz. Yani Konya bambaşka. Konya bizi büyülüyor. Konya'da evet hava kuvvetlerinin eğitim alanı ve bu pilotlar çok iş yapacak. Turan'ın pilotları bunlar. Kahraman bunlar, kahraman. İşte bu kareye bakanlar, bu karelerde olanları görenler hava kuvvetlerinin bir ve beraberliğini görüyor. Hava kuvvetlerinde her şey çok güzel. Eğitim birliği, hareket birliği, taarruz ve avcı özellikleriyle uçakların ayrı ayrı özellikleri var. Bu özellikleriyle önemli bir ses getirecekler. Bunlar da Rafale uçakları. Evet, Rafale uçakları da müthiş manevra yeteneğine sahip. Bunun da tabii ki Rafale uçaklarının da ayrıntılarını ve özelliklerini inceleyeceğiz. Kardeş Türkiye bambaşka. Kardeş Türkiye bu uçakların özelliklerini de görerek kendi milli muharip uçağının yapımında tabii ki bunların özelliklerinden de faydalanacak. Yani Türkiye muazzam adımlar atıyor. Türkiye güçlü adımlar atıyor. Azerbaycan sahipsiz değil derken ne kadar içinin dolu olduğu ortada.
Azerbaycanlı pilotlarımız bütün uçakları deniyor. Yapılan taarruzları ve pilotların diğer uçakları vurma, avcı eğitimleriyle ilgili bütün adımları, uçakları radara alma kabiliyetlerini, son teknolojiyle donatılmış uçakların nelere sahip olduğunu görüyor. Biz Azerbaycan'ın en güçlü uçaklara sahip olmasını istiyoruz. Karada dünyayı titreten Azerbaycan ordusunun havada da caydırıcı gücünün olması aslında isabetli bir karar oluyor. Konya'da, evet Konya'da Şuşa beyannamesi, evet bir nevi Turan beyannamesi rüzgara esiyor. Turan kokuyor, Turan. Evet, Azerbaycan donanması da iki bin yirmi bir yılı Muharebe Eğitim Planı kapsamında bu sabah Hazar Denizi'nde askeri tatbikata başladı. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre savaş ve destek gemileriyle deniz piyadelerinin katılımıyla icra edilecek tatbikatın amacı Hazar Denizi'nin operasyon bölümünde enerji altyapısının savunulması. Evet, bu enerji sahalarının savunulması için Azerbaycan kuvvetlerinin muharebe eğitimlerinin geliştirilmesi ve daha da ileriye götürülmesi amacıyla yapıldığı belirtilse de olası Rusya'nın saldırısına karşı tabii ki kapasite ölçülüyor, neler yapılacağı konuşuluyor. Aslında bu bölgenin yoğun bir şekilde mayınlanıp Türkiye'nin atmaca füzelerinin getirilip Türkiye'nin deniz, evet insansız deniz araçlarıyla bölgeyi tamamen kuşatması gerekiyor. SİHA'larla da gözetleme. Evet, yaklaşan uçakları da hava savunma sistemleriyle gemilerden takip etmek gerekiyor. Evet, konularımız oldukça geniş ve bu konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz Anadolu Kartalı tatbikatı bir nevi Turan tatbikatı. Selam olsun Şuşa beyannamesine, selam olsun Turan beyannamesine. Yakışır bizim Türk milletine. Evet, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp lütfen arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.